Ama bunlar player pick.
Harbi mi? Tamam.
Videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Zabırt deyip başlıyorum, hadi bakalım gelsin.
Geldi mi?
Bu ne böyle? Zaten ufacık patlıyor farkındaysan.
Abi aç.
Diye kendi açıyor zaten.
Hadi lan.
Yok.
Abi hepsi mi satılabilir?
Payor. Yok, hepsi atabilir değil.
Göreyim. Aha.
Yok abi, aynı.
Ben...
Biraz daha uzun durması lazım.
Çok mu?
Biraz daha.
Abi hepsi 84 olman ya. Bu ne abi? Aha.
3, 2, 1.
2, 1.
Zabırt.
Zabırt.
Gelsin. Yok.
Abi.
Hadi yolladık abi bunu da.
Hadi. Lan ikon lan.
Bu ne abi ya? İyi bir şey ver ya.
İkon ya. İkon ver be.
Bu ne abi ya?
3, 2, 1.
2, 1. Sabır.
Zabırt.
Yok, biraz daha fazla durması lazım.
Abi Singo 3 kere geldi. 3, 2, 1. Zabırt.
Yok.
Lan.
Biraz durması lazım ya. Çok çabuk açılıyor.
Abi o zaman kabırt. 3, 2, 1.
1. Sabır.
Kabırt.
Yok.
Hay Allah'ım, sürekli öbüründen de çıktı.